Merhaba arkadaşlar, ben Batıkan. Bugün Calm Time çekiyoruz. Sakin zamanlar. Aa. Aa, anneni mi özledin? Ay, ay kıyamam sana. That is for the service in this place. Ha, tamam. The beautiful cottage işte güzelmiş. De kimse bana ha tamam. The good summer children's day. The good children's day. Tamam, sen ne diyorsun başka? Hep aynı mı? Oo. Tamam ne? Tamam. Man, this party such burning yetim. Yeah, ne zaman geliyor party time'ları? Burada ne var mı? Tamam. Ah, bir tane daha kadın. Ah, kadın. I'm happy to have with dinner. You know, before children take call you pass me knife on table. Bıçak mı abi? Bıçak. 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 Ah. Ah. Ay. Ay. Ne oldu? Ah. Öldü. Ölme. Ölme. You killed her mü? Hayır. Dur. Aa. Aa. Bir tane bıçak darbesinden ölünür mü? Abi oturarak. Abi böyle bir şey olamaz ya. Oturarak sakinleşiyoruz. Aynı cut power. Ha, aşağı git, elektriği kes. Abi psikopata bağladık. Burada aşağı bura mı? Aynen buraya herhalde. <gasps> Tövbe bismillah. O ne? Sen kimsin ya? Bu ne ya? Ay, pis. Bu mu elektrik? Ah. Oh! Ay. Oh! Ne yapıyor? Ay! Tamam. Oh, sesler kısık mı ya? ESC'ye basınca da direkt oyundan çıkıyor. Neyse. Bunu da böyle yapacağız gari. Gari, gari de gari gari. Bakın burada biri var. Öldürüyoruz herhalde adamı ya. Tamam. Psikopata bağladık. Sessiz zamanlar lan. Dın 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 dın. Bambana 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 bambana. Bın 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 bın. Ay ödüm koptu. Allah belanı vermesin. Ödümü kopardın ya. Ay. Dın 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 dın.
Ha, hızlı koşabiliyormuşuz çiftle. Gel buraya. Gel. Ana gitti. Çıkılıyor mu dışarı? Aa, bu çok iyiymiş. Neredesin? Aha orada. Koş koş Batı koş. Koş koş. Koşsana oğlum. Gel oğlum bulacağım. Neredesin lan? Lan güneş geliyor gözüme. Ya kaybettik, lanet olsun ya. Ya koca bahçesini nasıl arayacağım ben? Burada mezar mı var abi? Ha, masaymış lan. Hınya hınya. Hı. Hı. Keseyim mi lan? Abi neredesin? Çık ortaya. Armut dersem çık, elma dersem çıkma. Elma çıkmıyor bak. Çok zekiyim ya. Üf, zehir fışkırıyor. Nerede bu çocuk? Bu çocuk nerede Polat? Polat! Bu çocuk nerede? Bu çocuk masaya gelecek. Ya abi ben eve giriyorum ya. Üf, adam çocuk yok ki. Aa, ah binebiliyoruz mu? Aa, çok güzel. Ah, ah, çok güzel. Çok tatlı. Hadi çıkalım. Çıkamıyoruz. Hadi merdiven var burada, çıkalım. Çıkamıyoruz. Aha. Gözlüklü. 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 Hadi call the cops. Sen polis arayana kadar gebereceksin. Gebere. Ana karıya bak. Gel lan, öldürürüm. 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 Ay, ödüm. Ya üf. Hepsi kaçtı ya. Bu ne? Ha. Dıdın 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 dıdın. Salakla ben olsam içine saklanırdım. Da işte mallarda o kabiliyet yok demek. Şuradan evin içine gireceğim abi. Yoklar çünkü. O turuncu saçlı hele. Onu öldüreceğim, öldüreceğim. Şuraya bakalım. Burada var mı? Aha burada. Of abi bu ne ya? Ödüm koptu. Ne psikopat. Vallahi çok psikopatız ya. Aha buradasın. Ağzını kıracağım. Ya bir tane saplayamadım. Bu ne?
Buraya girdin değil mi la? Huachimo! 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 Moto moto! Yeah, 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 yeah. No! Ah, yeah, yeah, yeah. Tamam. Şimdi mutfakta var mı bakayım başka biri? Yok. Mutfakta yok. O zaman yukarı çıkalım. Ha, katil havası. Dedin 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 dedin. Down! Down your head! Down! Cibili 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 şak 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 şak. Cibili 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 şak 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 şak. Hey. Burada değil. O zaman buradasın değil mi? Dıdın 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 dı. Dıdın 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 dıdın. Dıdın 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 dı. Kesin o aşağı indi, dışarı çıktı. Gel la buraya. Ay Allah'ım ya. Bu ne biçim bir karıdır ya. Üf. <sighs> Evlat olsa sevilmez ya, bu ne? Burada biri var mı? Yoksa burada mısınız? Deden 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 deden. Down you Johnny, Johnny, Johnny. Hey Johnny. Yeah, are you man looking for me? Oh, come on. Allah'ım ya Rabbim ya. Üf. Tamam. Çocuk vardı bir tane küçük, değil mi? Şimdi onu öldürelim o zaman. Ay Allah canını. Tamam abla, selamun aleyküm. Abbas yolcu. Hadi bay bay. Haydi oğlum inelim. Böyle küçük çapta korku oyunları çekeceğim. Güzel oluyor. Hem yabancı kanallarda izliyorum, hem Türk kanallarında izliyorum. Güzel oluyor. Seviyorum, o yüzden çekmeyi planlıyorum. Ya bu zaten birincisi Calm Time. Aa, adam yukarıdaydı. Ha neyse. Şimdi o kadın orada. Burada kimse var mı? Ya elektriği açsaydık ya ya. Hiçbir şey göremiyorum ki ben. Zaten güneş geliyor gözüme. Çıksana ya. Ha çocuk. Ha! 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 Deden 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 Şimdi mutfağa bakalım, ondan sonra dışarı çıkalım. Mutfak, mutfak, Dışarıda dolanıyor o adam. Şimdi öncelikle şuralara bakacağım. Bakayım burada mı? Burada değil galiba ya. O turuncu saçlı nasıl kaçtı ben onu anlamadım ya. Onun kaçmaması lazımdı. Ben onu yakalayacağım ama. Abi hızlı koşamıyoruz mu? Bu ne? Sakinleş. Sakinleş. Bugün okul 3 dersi oley. Öğretmenler kurulu toplantısı mı ne vardı? Oy, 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 şunu çocuk sandım ha. Üf, sıkıldım. Çıkın hadi ortaya. Sizi lanet olasıcalar. Çıkın da öldüreyim sizi. Sizi lanet olasıcalar. Geri zekalılar. Yeah. Bu ne abi? Abi yok artık. Böyle tenis mi olur ya? Piu, piu, piu. Şuna bak ya. Böyle tenis şeyi mi? Ona içinden geçiyor. Ha, geçebiliyor. Neyse. Ana yukarı. Ha, merdivenmiş. Aha. Aha. Stay away. Bekle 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 bekle. Nereye kadar gidersin böyle? Bitti işin, bitti işin, gitti işin, bitti işin. Ağzını kıracağım. Hay mochito, çikita, mus. O da eve girdi. Bizim Einstein mıdır artık yoksa gözlüklü müydü? Aa, hatırlamıyorum. Neyse. O turuncu saçlı da var daha. Dur, o turuncu saçlıyı da halledeceğim ben. Ya zaten F klavyede oynuyorum. Bayağı zor zaten. Dıdın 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 di don di don di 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 dın. Ya zaten kadın ne biçim öldü? Bir bıçak darbesinde öldü ya. Bunlar da öyle ölse... Dur lan, ekrana bir şey yapışmış ha. Didin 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 din. Didin didin di. Ya bu ne? Didn't didn't. İngilizce dersi sanki. I didn't hear falan falan. Ha, gelmişiz. Tamam. Burada, kesin burada. Şimdi yukarı katta da hangi oda? Oy! Abla sen ne yapıyorsun orada? Abla ne yapıyorsun ya? Üf, fantazi mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bilmiyorum ki. Bu resim ne biçim bir resimdir ya?
Ay ay. Bir gelmediniz ki. Öldürey. Abla öldürürüm. Doğaçımı. Doğaçımı. Vallahi. Psikolojim bozuldu ya. Ne zaman bitiyor bu oyun? Ha? Ne zaman? Ne zaman? Sana ne zaman dedim, öyle değil mi ahbab? Ahbab, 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 ahbab. Hey ahbab, ahbab. Acaba Bodrum'a mı indi? Bodrum. Oo, Çamoto. Mo buradaymış. Yeah. Aa, ölmedi mi lan? Nerede? Neredesin? Öldüreceğim. Neredesin? Kaçtı. Buraya girdin değil mi? Lütfen burada ol. Sıkıldım artık. Help me. Neredesin? Nerede lan bu, duvarın içinden falan mı çıkıyor? Ne bu? Karıncaya döndü adam ya. Bence o aşağı indi ya. Aynen aşağıda kesinlikle. Eminim aşağıda. Biz ne psikopatmışız lan. Ya ha, küçük çocuğu. Uf, korktum be. Ha neredesin? Heh, gel gel, ben seni bir öldüreyim. Gel, ağzını kırdım. Al lan sana da. İçime titreme geliyor. O turuncu saçlı çocuk kaldı. O çocuk var ya, turuncu. Turuncu saçlı. Turuncu. Tuyuncu. Tuyuncu saçlı çocuk kaydı. O çocuk yok ya. Hiç görmedim ben o çocuğu. Nerede bu? Nerede ki o? Neredesin? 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 Bir ara bilgisayarın ekranını temizleyeyim, bu ne? Buradan dışarı çıkılmıyor. O zaman buralarda da neredesin yavrum ya? Aa, çikolata. Ay. Bu bitmiş ki. Abim yemiş. Neyse. Bir dakika. Ben yatış pozisyonumu alayım. Aa, omzum. Oh, lo, lo, lo. Tenis kortundan bir daha geçiyoruz. Health warning. See button of keyboard for health warning. Do not remove this tag. Nerede şimdi?
Ya neredesin ya? Sıkıldım. Ananın kaşları kara, babanın telefonu Nokia. Yalnız bayağı güzel bir evimiz varmış. Bahçesi falan da acayip geniş. Güzel de tam psikopatlık ev öyle. Adamı kesiyorsun, bodrum katı var, asıyorsun. Ne biçim pencere lan bu? Calculator, log off, sleep, F-log. Sıkıldım, sıkıldım. Bu turuncu saçlı çocuk nereye gitti ya? Aa, terbiyesiz çıkmıyor ortaya. Terbiyesiz. Ahlaksız. Şuradan gideyim bir de şöyle. Ya da yoksa videoyu mu durdursam? Bulunca başlatsam. Ne yapsam bilemedim ya. Çünkü videonun süresi uzuyor gittikçe. Bir öteki evdeki odalara bir daha bakayım, yoksa artık bitirelim videoyu. Çünkü bahçenin her tarafına baktım, karış karış aradım, yok. Tam burada öldürmüşüm ha, kapıdan çıkarken. Daha çıkamadan. Burada değil. Ya abi şu heykeller korkuttu. Şimdi orada değilse burada şöyle bakalım bir. Burada. Gel lan buraya. Abla da kaçıp kaçıp gidiyor. Bu ne? Yine mi oraya gitti? Hı, değilmiş. Acaba öyle ayarlanıyor ya falan mı? Değil. Neyse. Oraya bakacağım daha da. Ay. Altta bir oda kaldı ama değil mi? Ha, buraya TP'lenmiş gerizekalı. Mal. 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 What is love?
Kadına bak. <laughs> Ha! Oh! Woohoo! Phew! Son olarak en aşağıdaki kata bakayım. Ya bodruma bakayım. Ondan sonra o bodrumun solunda bir yer var. Oraya bakayım. Orada da yoksa bitirelim videoyu. Çünkü yok yani. Adam yok. O yüzden önce şuraya bakalım. Şu odada mı acaba? Burada kimi öldürmüşüm? Bizim Junior Albert'ı öldür. Bizim Junior Einstein'ı öldürmüşüm. Junior Einstein. Wow! Ya böyle bodrum mu olur ya? Şu kadına baksana. Ay içim ürperdi. Ya şu ışıkları yakalım Allah'ını seviyorsun. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bize destek olmak için abone olun. Daha bir destek için beğenin. Daha da destek için paylaşın. Daha da destek için Facebook sayfamızı beğenin. Bay bay.